Mike'da ham bu kanlı rhyme'ım, rapim tiger olmaz kaygım.
Bugün sizlere en büyük sırrım, en büyük ganimetim, en büyük ekipmanımı gösteriyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Telefon Oyuncusu kanalından Tayfun Berk Akkaya. Bugün sizlere en büyük sırrım, en büyük ganimetim, en büyük ekipmanımı gösteriyorum. Tata! Hı, lanet. Evet, en büyük ekipmanım bu. Ben bir telefon oyuncusuyum. En büyük ekipmanım bu. Şimdi en büyük silahımı sizlere sunuyorum. Hepinizin böyle deli gibi sorduğu soru. Hani her videomda en az bir tane oluyor neredeyse. Buna cevap bulacağız. Videoyu nasıl çekiyorum? Şu şekilde. İlk önce ekranı açıyorum, tamam mı? Sonra buraya giriyorum. Sonra oyunumu açıyorum. Örneğin bunu açalım. Clash of Clans. Açtıktan sonra oyun böyle oluyor. Sonra bak şu gördüğünüz tepedeki şu kilit tuşu var ya hani, bak zoomla şurayı birazcık. Ha işte şu, şu. Ha, ona birazcık basılı tutup çekiyorum parmağımı, bu çıkıyor. Şu şöyle. Fokusladı mı? İşte bu çıkıyor. Sonra şuraya basıyorum. Bak ekranı kaydete basıyorum, tamam mı? Bu çıkıyor karşıma. Facecam için şuna basıyorum. Facecam açıldı şu anda. Bizim Soner'i görüyorsunuz. Ha ta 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 Soner ha. Soner'i görüyorsunuz. Buraya bastığımda da kayıt alıyor. La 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 la. Sonra da buradan durduruyorsunuz ve oyundan çıkıyorsunuz. Daha sonra işte buraya geliyor. Açıyorsunuz. Açalım. Kayıt alıyor. La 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 la. Sonra da <sighs> bu kadarcık şey için beni deli ettiniz, verem ettiniz. Her videoda sorduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Ha, bir de şöyle bir durum olabiliyor. Lan gerizekalı, madem telefonun yazılımı neden bize söylemiyorsun, mal herif, salak herif diyebilirsiniz. Ben sizin hepinize bunu söyledim. Arkadaşlar telefonun kendi yazılımı diye her seferinde böyle kıçımı yırttım. Evet, bunu yaptım. Lanet olsun ki yaptım. Ah, peki asıl soru şu. Madem bu Sony'de bu yazılım var, peki Sony kullanıcısı olmayan insanlar nasıl bunu becerecek? Çok basit. Telefona Mobizen adındaki programı kurarak ve Google amcadan birazcık araştırarak bulabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.